Selamlar PUBG Paz ailesi, yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bir başlayalım bakalım nasıl bir şey olacak. Selamünaleyküm.
Gel gel gel. Beni buradan at dışarı. Bekle. Şimdi oğlum. Beni buradan dışarı at. Sonra ben seni çekeceğim. Sen bomba var.
Ne yapıyorsunuz?
AVM ile dışarıdan vuracağız.
Dışarıdan nasıl yani?
Neyse.
Aa şey bu YouTube PUBG Pass.
Ben bu duvarın ucuna çıkacağım.
Marked a location.
Duvarın üstüne çıkacağım.
Aa siktir. YT mi lan bu?
Gel. Gel.
Aa biliyorum lan ben bunu PUBG Pass.
Attım. Gel. Gel. Dışarı.
Eğer gel gel abi ya devam et.
Tanıdılar.
Oynayalım şeyle. 3 numarayla biliyorum ben 3 numarayı.
Tanıdılar.
YT adam.
Yok oğlum beni dışarı at. Ben dışarıdan vur.
Sağlam oynuyor.
AVM ile. Kaldırma kaldırma dışarı at.
Vallahi hadi bakayım. Dur bakayım.
Oldu mu?
Ne yaptın lan? Yok. Sırtını dön duvara. Ha, bırakırken şimdi. Oğlum nasıl yapamadım la? Sağ yapış işte. Gel gel.
Dışarıdan AVM ile oynayacaklarmış.
Sağ yaptım.
Bug'a giriyorlar.
Kaldır beni.
TikTok'ta yayın açmış.
Aa biliyorum biliyorum kanka. TikTok'ta yayın açıyor. Eşya falan dağıtıyordu. Biliyorum ben bunu.
Ha.
Adam efsane oynuyor ya. Amına koyuyor ortalığın.
Dur bakalım. Başımıza daha neler gelecek. İlk oyundan tutturamadık.
Amına benim oyun bir kere de bug'a girmez zaten şaşırdım. Kit yeri gözükmüyor. Eğer bu oysa harbiden çok taşaklı adam. Çok iyi oynuyor.
Hastayım ya bunlara. Gel bakayım bu tarafa doğru.
O gün TikTok'taki tüm videolarını izledim valla. Oturdum tek başıma.
Oğlum yoksa illerini kırıp mı atıyor? Ne yapıyor?
Gel o zaman bu tarafa doğru. Buradan birileri gelirse alalım. Biraz bekleyelim.
Az bekleyin ben kuleye çıkayım.
Ya sen gerçek paz mısın?
Evet.
İki defa MK'm düştü bugün. İki MK'da.
Tamam, evde var. Metronun kapısına dikkat edin.
Market.
Al onu.
Bana rahatlık yaptım. Şimdi vuracağım.
Ölmedi lan.
Çok iyi oyun.
Aa.
Aşağıda biri var, dikkat et.
Evet, çok
Dur. Girme aşağı.
Aa.
Alandakini bayılttım. Gelme ya. Ananı avradını.
Şimdi bu 2-3 kişi olabilirler.
Savunma yaptım ne güzel. Öldüreyim.
Gir bakayım hafiften aşağı aşağı. 2 kişi. Sağda da var. Bomba var. Dikkat et.
Hadi ya.
Hayır, oraya gitme. Oraya gitme.
Takılmış.
Kal orada, bir numara, çıkma. İki ekip varmış burada ya.
<clears throat> Bu arada siz en son öldürdüğünüz kişi benim içeridekiyle takılmış. O da öldü. Zaten ne eşya yok pek. 4 yelek ne vardı o kadar.
Galiba.
Bir numara gelme, tamam mı? Bekle.
<clears throat> Bir numarayı.
Orada abi ya kafasını çıkar.
Git git git, yukarı git.
Rozhok'ta adam var.
Yukarı kaç, tamam mı hemen? Kaç, hemen kaç.
Tamam.
Ne kurt mu var? Bir daha aç. Tamam. Bunlar da kask yok ya.
Helal.
Gittiler mi?
Ya bitti. İki kişi.
Adamlar tanıdığı için bir şey yapamıyorum.
Takım kaldı mı oyunda başka?
Normal rush oynuyoruz. Yani çok da fazla bir şeyler yapmak isterdim ama galiba o maç bu maç değil.
Aynen binaya girmedi.
Marked an enemy's death crate.
Ben kasaya bakayım.
Binaya giremedim. Var mı orada? Yardım edeyim mi köpeklere? Vurayım mı?
Ya halledelim. Sağ tarafı açsan.
Son adamın sandığını buldunuz mu?
Daha bakmadım ona. İçeriği loot atayım da bakacağım ona da.
Ben de aldım telefona tuş. Dört parmak oynamak için. Dört telefonu fazla sıktı. Tam basmıyordu. Ben de erittim birini. Diğeri zaten hiç basmıyor.
Ha, bu tarafı açmamış.
Aynen o tarafı açmamış. O silah sandığına da bak bakalım, fişek olabilir belki.
Ben buradan içeri
Oradan atlanıyor mu?
atlanıyor da bayılıyorum.
Ölebilirsin.
Siz tutarsınız. Şu taraftan bir yerden atlanıyor.
Atladı.
Marked a location.
Bug'ın içine sıkışa sıkışa yükseliyorum.
Sen adamı nerede vurdum demiştin?
Atladı.
Binanın sağ sol ön arka ne tarafı?
Vay.
Marked a location.
Bunlar niye bir anda 10 tane oldu lan?
Bunlara
Aa, öldürdü mü?
taşın içinden çık.
Tamam, ben
10 tane oldular bir anda.
loot'unu buldum.
Artık köpeğe döndü. <laughs> Ne çıkmış?
4 çelik cephe var sadece, yelek.
En boş adamı mı vurdum oyundan?
Mermi yetmedi ya.
Dedim.
Şansına küs. Tamam, buralar temiz.
Bir bota 2500. Bunlar hep bot sandım, adam sandım.
Ben cihaz ne yaptım?
Onlar bot sandı. Gel sana bir şeyler vereyim. Buradan çıkalım. Oyunumuz burada bitsin.
Şu adam yok.
Bak sana şöyle şunlardan biraz vereyim.
Senin avuk bende.
Şeyin varsa bak.
Tamam tamam ya.
Şunu da, yerin varsa şunu da al.
Lan bota bak şey attı.
I got supplies.
Ben bunu zaten demin adamın birini attım.
Onu da al. Aranızda bölüşür müsünüz artık? Ne yaparsanız bilemem. Hadi elinize sağlık. Gönül ister de hep birlikte yaşayalım, güzel bir maç olsun ama kısmet değilmiş.
Okay.
Senin de.
Evet, bir numara yine hemen öldü.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet. Günler. Görüşürüz.